Meksika'da yakaladıkları dev balıkları büyük bir gururla gösteren iki balıkçının başına gelen hadiseyi getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Balıkçılar avlarını deniz aslanına kaptırdılar ve o anda da kameralar kayıttaydı.
Balıkçılar yakaladı, o çaldı. Hırsız deniz aslanı balık operasyonunu yürütürken kamerada kayıttaydı. Meksika'da balıkçılık üzerine program yapan Mike Ritz de balıkçı konuğu yakaladıkları balıklar üzerine konuşurken teknenin yakınından fırlayan bir deniz aslanı koca balığı kuyruğundan yakalayarak denize çekti. Kameranın her anını kaydettiği olay sırasında balıkçılar şoke oldu. Saatler süren avın ardından yakaladıkları bu koca balıkları göstermek için kamera karşısına geçen sunucu ve konuğu hırsız deniz aslanının hamlesinin ardından kahkahalara boğuldu.